Geçelim bir diğer hissemiz arkadaşlar. Gozde. Ö olmadı. O olacak. Gözde'ye bakıyoruz arkadaşlar. Gozde girişim. Kayıtlı grafiğimiz var. Hemen check-up'ına bakalım. Kim sormuştu Gözde'yi bize? Hemen aktif olalım. ODAŞ'la ilgili arkadaşlar ellerinde var dediler. Maliyet konusunda bir şey demedikleri için interaktif bir şey yapmadık. Ama zaten söylediklerimiz çok açıktı arkadaşlar. Gozde. Bu arada hissesine bakamadığımız arkadaşlardan ben özür diliyorum. Yarın sesli analizlerimiz var. Orada bakarız. Cuma günü yayınımız tekrar olacak. Mümkünse biraz erken gelirlerse orada bakalım. Rica ediyoruz yani. Eğer kızacaksanız da mesela diyelim ki bir arkadaşımız dedi ki hocam yok geldik o kadar ya. Baksana kardeşim bizim hissemize derseniz de tabii abi niye kızıyorsun ya? Bakarız ya, seni mi kıracağız deriz yani. Onu da söyleyelim. <laughs> Peki kimindi? Yılmaz Algün sizindi. Pekala. Nedir burada durumunuz? Aldınız mı, alacak mısınız? Gozde girişim. Ünlüdeymiş. 69.85. Citibank'ı görüyorum 7.23. Zaten Gözde'de buna biz daha önce bakmıştık arkadaşlar. Bir Citibank var, bir de eser miktarda Philip Capital var. Para giriş çıkışı, giren çıkmış arkadaşlar, bir şey kalmamış ortada. Biri almış biri satmış anlayacağınız. Hissenin fiyatı şu an 5.79'da. %28,52 prim kaybı var yılbaşından bu yana. Ocak Şubat'larda şuralarda. Ben şimdi buraları anlatırken siz de bu bölgeleri inceleyin arkadaşlar. Daha önceki yayınlarda söylemiştim. Bakın lütfen. Maliyetiniz kaç Yılmaz Bey burada? Eylül'de 2.31, Ekim'de 0.70 primi var. Ağustos yani yatay hareketler daha çok. Şimdi Info, Gedik, Tep, İş Yatırım, A1 Kapital şeklinde devam ediyor. Şurada Philip'i görüyorum 200 bin lot civarında 4.91 maliyetle bekliyor. Şurada biraz küçük yatırımcıda sanki maliyetler yukarıda kalmış. Biraz bekletmiş gibi duruyor. Bakalım ne olacak. 0.53 PD'si, 1.24 FK'sı var arkadaşlar. PD güzel, FK düşük. Halka açıklığı 30-39, son çeyrek bilançosunda 259 milyonluk kar var. Şimdi burada bir tane yükselen yeşil çizgimiz var. Çalışan bir bölge. Çalışmış. Biz de zaten çalıştığı için bunu buraya ne yapmışız? Gözde de koymuşuz arkadaşlar. En yakında da burada çalışmış. Daha önce baktığımız bir hisse zaten. Şu an her ne kadar en kısa da sat konumunda olsa da arkadaşlar bu 5.60 bölgesine yakın olması, yani şu an 5.79'da olması bizim için bir avantaj. En kuvvetli direnci biz 6.71'e koymuşuz.
Yani onun altındaki hareketler direnç hareketleri değildi arkadaşlar. Zikzak hareketleri. Şimdi biz direnci niye koyuyoruz? Çünkü diyoruz bu grafik, yani bu grafiğin çalıştığı bölge burası. Ha, yarın öbür gün şuralarda çalışır, sonra altına bir tane daha atarsın. Şimdi ben buraya bir direnç daha koysam bir zararı var mı? Yok. Ha, koydum. 6.27'de bir direnç daha koydum. Ama böyle 4 tane 5 tane çizgi koymanın çok bir manası yok. Ama şu anda hissenin fiyatı 5.79. İşte bu aralık nasıl dolacak diye. Hocam oraya kadar beklemeyelim. Biz elimizdeki malı işte şuralardan satalım. En azından 6.27'yi gördüğümüzde verelim diye düşünüyorsanız alın size bir de 6.27'de bir direnç daha koymuş olayım. O da çalışmış yani. Nerede çalışmış? Bakın burada çalışmış, burada çalışmış, burada çalışmış. Zaten en yakında burada çalışmış. Hatta geriye gidersek bakın burada da çalışmış. Görüyorsunuz değil mi? Hatta burada çalışmış. Çalışmış bölge değil yani. Biz çizgiyi kafamıza göre atmıyoruz arkadaşlar. Çalışan bölgelere atıyoruz yani. 6.27'de bir direnç görülüyor. Üstünde en kuvvetli direncimizin ise 6.70 olduğunu düşünüyorum ben gozde girişimde. Peki beklentimiz ne? Beklentimiz şu arkadaşlar. Hani check-up'ında çok bir şey yok. Yani ne olumlu ne olumsuz bir durum söz konusu değil şu an itibariyle. Mal şu an toplanıyor gibi durmuyor. Ama arkadaşımızın maliyeti 7.80'miş. Eğer elinizde tekrardan nakitiniz varsa, maliyet düşürme gibi bir düşünceniz varsa buralardan değil de eğer 5.60'ı görme riski olursa ki şu an yakın zamanda ben 5.60'ı tekrar şu ataktan dolayı beklemiyorum. Yani biraz daha yatay pozitif hareket edeceğini düşünüyorum gozde girişimin. Ama sizin dediğiniz o bölgelere gelmesi için biraz daha zaman lazım Yılmaz Bey. Yukarıdan maliyetlenmişsiniz. 7.80 dediğinize göre siz bu hisseyi en erken Nisan civarında aldınız. Ya da daha erken aldınız, maliyetlerinizi düşüre düşüre geliyorsunuz. Öyle de bir durumu var gibi duruyor. Hasılı gozde girişimle ilgili yatay pozitif bir seyir izlemesini bekliyoruz. Altta 5.61'i zaten destek olduğunu söyledik. Buraya tekrardan gelmesini şu an itibariyle beklemiyorum. Üstte 6.27 bir direnç, 6.70 çok kuvvetli direnç olduğunu ifade edelim. Gozde girişimle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.